Huhanye ve Çiçi, Hun İmparatorluğu'nun ikiye bölünen kaderi. Tarih yalnızca imparatorlukları anlatmaz. Bazen kardeşler arasındaki bir karar koca bir milletin kaderini çizer. Bu, Büyük Hun İmparatorluğu'nun iki oğlu Huhanye ve Çiçi'nin hikayesidir. Aynı kandan gelen ama farklı yollara giden iki liderin. Mete Han'ın kurduğu Büyük Hun İmparatorluğu, Asya'nın en büyük güçlerinden biriydi. Aradan geçen nesillerde bu miras iki kardeşe kaldı. Huhanye ve Çiçi. Babalarının ölümünden sonra ikisi de tahta geçmek istedi. Ancak tek bir Tanhu olabilirdi. Milattan önce elli sekizde başlayan mücadele sadece bir taht kavgası değildi. Huhanye barışı savunuyordu. Çiçi ise gücü ve özgürlüğü. Mücadele kısa sürede iç savaşa dönüştü. Huhanye yenildi. Ama pes etmedi. Çin'e yani Han Hanedanı'na sığındı. Huhanye Çin'e boyun eğdi ama halkını korudu. Hunlar Çin'in korumasında yaşamaya başladı. Öte yanda Çiçi bağımsız bir krallık kurmak için batıya göç etti. Kırgızlar, Kangılar, Yüzihi kabilelerini etrafına topladı. Ama düşmanı sabırla onu izliyordu. Milattan önce otuz altı yılında Çin ordusu Çiçi'nin Orta Asya'daki kalesini kuşattı. Direndi ama başaramadı. Çiçi öldürüldü. Onun özgürlük tutkusu kanla sona erdi. Huhanye ise hayatta kaldı. Ama bedeli büyüktü. Hun İmparatorluğu artık Çin'in gölgesindeydi. Huhanye ve Çiçi, aynı kökten iki kardeş. Biri halkını korudu, diğeri bağımsızlık uğruna öldü. Hangisi haklıydı? Tarih bunu kesin söyleyemez. Ama bugün bildiğimiz bir şey var. Bu iki kardeşin çatışması, Türk tarihinin ilk büyük bölünmesini yarattı. Tarih yalnızca kazananları yazmaz. Bazen en çarpıcı dersler, bölünen bir kardeşliğin ardında saklıdır.